Otoyol mu, otoban mı? Kelime olarak otoyol Türkçe, otoban Almancadır. Aslında ikisi de aynı şeyi anlatıyordur. Ee, otoyol ne demektir? Otoyol şehirler arası transit trafiğe ayrılmış, çok şeritli, kenarları bariyerlerle kapatılmış, giriş çıkışları belirli yerlerden hızlanma şeridiyle, çıkışları da yavaşlama şeridiyle yapılan, içine yayaların, hayvanların, motorsuz araçların girmesinin yasak olduğu, kendisine özel hız sınırları olan, mesela asgari kırk, azami yüz yirmi dediğimiz, durma, duraklama ve park etmenin, geri dönmenin kesinlikle yasak olduğu yollara otoyol diyoruz. Bu yollara, bu özellikteki yollara Almanya'da otoban deniyor ve bizde çok fazla hani Almanya'dan gelen Türk olduğu için burada otoyol tarif ederken otoban diye tarif ettikleri için bizim dilimize de yerleşmiş. Yani biz hem otoyol hem otoban diyoruz ama genelde e, benim fark ettiğim, bu benim analizim tamamıyla, biz bu otoyolların ücretsiz kısmına otoyol, ücretli kısmına otoban deme eğilimindeyiz. Yani biz onu kendi kendimize öyle bir ayrım yapmışız. Mesela TEM'den bahsedelim. TEM e, Çamlıca gişelerden Mahmut Bey gişelere kadar ücretsizdir. Genelde o kısmı tarif edenlere bakıyorum, otoyol diyor. Çamlıca'dan ilerisine veya buradan Mahmut Bey'den ilerisi ücretli kısımları tarif edenler otoban diyor. Aslında kelime olarak yolun yapısını anlatan bir şeydir. Otoban Almancası, otoyol Türkçesi olacaktır. Biz otoyol, otoban, çevre yolu, devlet yolu, işte e, bu tarz tanımlarla e, aslında hani yazılı olarak çok ilgilenmiyoruz. Bizim için halk arasında kullanıldığı şekil önemlidir. E, E beş dediğimiz yol aslında devlet yoludur ama yine otoyol hükmünde ilk başta yapılmıştır. Çevre yolu şeklinde yapılmıştır. Daha sonradan biraz şehir içine kaldığı için özellikleri değişmiştir. Hız sınırları değişmiştir. Daha çok şehir içi yolu artık dönüş yapmıştır ama biz halk arasında gene E beş ve T M'de otoyol diyoruz. Sollama, şerit değiştirme. Ee, trafik mevzuatında, trafik kanununda sollama diye bir şey yok arkadaşlar. Ee, araç geçme veya şerit değiştirme şeklinde ifade ediliyor. Biz halk arasında araç geçme işlemine sollama diyoruz. Sollamak ne demektir? Sollamayı anlamak, anlatmadan önce şerit değiştirmek ve araç geçmek. Aslında trafik mevzuatında, trafik kanununda bunun ikisi geçer. Araç geçmek ve şerit değiştirmek. Bu iki tanım vardır. Bu iki tanımı anlatalım. Ondan sonra sollama neymiş ona geçelim ve biz nasıl kullanıyoruz. Çok şeritli yollarda, hepsi de eğer aynı yöne gidiyorsa tek yönlü çok şeritli bir yolda bir aracı geçmek için yapılan işleme, mesela bu araç bu şeride geçiyor, ilerliyor, ya buradan devam ediyor veya tekrar bunun önüne geçiyor ise biz buna şerit değiştirme diyoruz. Bu sadece şerit değiştirmektir.
Şerit değiştirme. Yani bunun bu tarafından da geçebiliriz. Bu tarafından da, hatta buraya geçip buraya da gidebiliriz. Yani bu araçla çok alakamız yok. Sadece biz ondan hızlı gitmek istediğimiz için şeridimizi değiştirdik, gittik. Herhangi bir kural ihlali veya yasak yapmadık. Diğer yolda ortada düz çizgi var. Burası gidiş. Burası da geliş olsun. Burada önümüzde giden kamyonu geçmek için yaptığımız işleme de araç geçme diyoruz. Evet, araç geçme ters yöne girerek, bakın burası ters yön. Tabii ki izin verilen yerlerde olacak bu. İzin verilmeyen yerlerde, düz çizgilerde yapmıyoruz. Değiştirdik. Araç geçme ise gidiş gelişli, bakın çift yönlü yol burası. İki tane şerit var. Biri gidiş, biri geliş. Önümüzde giden tır, kamyon gibi büyük bir aracı geçmek istediğimiz zaman geliş yönüne girerekten hızlanıp tekrar buraya geçme işlemine de araç geçme diyoruz. Burada şerit değiştirme değil, çünkü bu bizim şeridimiz bile değil. Biz bu aracı geçmek için emaneten başka birisinin şeridine giriyoruz. Burada hızlanıyoruz ve sonra bu aracı geçmiş oluyoruz. İşte şerit değiştirme ile araç geçme arasındaki fark budur. Biz halk arasında şu e, eskiden yollarımız daha çok böyleydi. Bu yapılan işleme hep sollama dedik. Çünkü solundan geçiyoruz ya. Bakın sağından geçecek yer de yok zaten. Sollama yaptık. Hatalı sollama dediğimiz işlem budur. Hatalı sollama asli kusurdur. Sollama da, yani halk arasında söylediğimiz sollama dediğimiz budur. İki şeritli çift yönlü yollarda karşı yönden gelen trafiğin yoluna girmek, şeridine girmek ve geçtikten sonra tekrar yoluna dönmektir. Elbette ki burada esas olan birincisi çizgiler kesikli olmak zorunda. İleriyi rahat görebiliyor olmamız lazım ve burada gelen araç olmadıktan sonra biz ne yapabiliyoruz? Araç geçme ya da sollama yapabiliyoruz. Tabii ki bu sollama zaman içinde her türlü aracı geçtiğimizde kullandığımız bir e, kelimeye döndü. Aslında burada yapılan sollama değildir. Sağından veya solundan her neyse bir aracı geçmek için şerit değiştirme işlemidir. Çünkü burada bizim bir şeridimiz var. Biz şeridimizi değiştirdik bunu geçmek için. Ama burada bunu geçmek için başkasının emanet şeridine girdik. Sollamayla şerit değiştirme arasındaki fark budur. Yani gerçekte e, halk arasında kullanılan bir şeydir sollama. Trafik mevzuatında sollama diye bir şey yoktur. Çok yön, e, çok pardon, çok şeritli e, ve tek yönlü yollarda yapılan işleme şerit değiştirme denir.
Çift yönlü ve çift şeritli yollarda karşıdan gelen araçların şeridine girerek yapılan araç geçme işlemine de araç geçme deriz. Eskiden biz her bu işleme sollama derdik. Şimdi artık gençlerimiz, yeni nesil her türlü aracı geçme işlemine sollama diyor. Aslında bu şerit değiştirmektir.